Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Maalesef kötü bir haberle karşınızdayız. Hatay Valiliği, Afrin'deki canlı bomba olduğu değerlendirilen saldırıda ilk belirlemelere göre ondan fazla kişinin yaralandığını bildirdi. Hatay Valiliğinden yapılan yazılı açıklamada, Afrin'deki saldırının gece sıralarında Afrin Zeytindalı Kavşağı'nda gerçekleştiği belirtildi.
Yaralılar var.
Açıklamada, silahlı terör örgütünce Afrin Zeytindalı Kavşağı'nda canlı bomba olduğu değerlendirilen patlamada, ilk belirlemelere göre ondan fazla sivilin yaralandığı ve çevre hastanelerde tedavi altına alındığı belirlenmiştir. Valiliğimiz koordinasyonunda danışmanlık hizmeti veren yerel kolluk birimlerince adli makamlarla gerekli koordinasyon sağlanarak olaya ilişkin tahkikata başlanılmıştır, ifadeleri kullanıldı.
Yaralılar için
De durumu ağır olanların olduğu açıklandı. Buradan bu saldırıyı kınıyor ve işin içinde kim varsa en ağır cezayı almasını istiyoruz.
yaralılara acil şifa dilek.
Lerimizi iletiyoruz. Yorumlar sizin, sonraki videolarda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.